Sabun koydum legene, gül başına legene. Ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Sabun koydum legene. Oğlum kaçma bak. Ben bir şey yapmıyorum ya. Gel şöyle. Yakınıma gel, yamacıma çık. Yamacıma gel. Gel. Gel kaçma gel ya bak ne biz. Sabun koydum legene. Bak kaç kere ben bir şey ben bir şey ho ho. Sonbaharın arkadaşlar bugün bir Ekim iki bin yirmi iki, yani Ekim'in yirmi biri, sonbaharın ortasındayız. Gördüğünüz gibi yani burada hala yaz devam ediyor. Gündüzler sıcak. Hala hava sıcak. Gündüzler deniz denize giriliyor. Yüzülüyor, güneşleniyor. Yani her şey yaz devam ediyor. Ha, hayat burada güzel. Yani yaz devam ediyor. Yazdan kalan Alanyalı günler. Hey gidi hey. Devam edelim. Yani kalbimde bir sevda günü, içim yanar yanar yanar. Bahar, baharı bekleyen. Neyse ben şurada şey yapayım.